Merhaba sevgili yaylar. Çeşitli istekleriniz dolayısıyla masraflarınızın artabileceği bir gündesiniz. Elinize hesapta olmayan bir para geçmiş olsa bile bunu hemen harcamadan önce tasarruf yapmayı düşünmelisiniz. Bugün 17 Mayıs 2014 Cumartesi, Satürn günündeyiz. Yay burcunda ilerleyen ay sabah saatlerinde boşlukta olacak. İyimser ve rahat enerjiler etkili olurken herhangi bir işe konsantre olmamız zorlaşabilir. Keyif aldığımız konulara yönelebilir, dinlenebiliriz. Saat 11.12'de Ay Oğlak Burcu'na geçince daha sorumlu ve ciddi enerjiler vermeye başlayacak. Günlük işlerimiz, görevlerimiz, aileyle ilgili konular günün geri kalan kısmında öne çıkabilir. Ruhsal olarak biraz daha karamsar ve melankolik hissetmemiz mümkün. İletişimlerimizde kendimizi ifade etmekte zorlanabilir, bazı kırgınlıklar yaşayabiliriz.